Abdullah Öcalan hayranlığı yaşanmaya başladı bunların içinde. Yani bunların bir kısmı var ki bir vilayete ziyarete gittiğimde oraya gidemezsin diye beni tehdit ediyor ama kapılarını ardına kadar P K K'lı teröristlere açmaktan utanmıyorlar, zul duymuyorlar sevgili Karabüklüler. Yuhlamak yok. Bugün önemli bir gün. bin dokuz yüz doksan üç yılında Bingöl Elazığ Karayolu'nda terhis olmuş askerlerimizin otobüslerini durdurarak otuz üç erimizi şehit etmişlerdi. Ve mübarek bedenlerinin üzerinden bin beş yüz yetmiş mermi çekirdeği çıkmıştı. Eğer bütün bu yaşananları bugün bir siyasi başarı ve yüksek bir zafer gibi tanımlamaya devam edecekseniz ben buradan bunu yapanlara bir tavsiyede bulunmak istiyorum günün anısına. Kendinizden utanmıyorsanız şehitlerimizin aziz hatıralarından ve onların bize emanet bıraktığı ailelerinden utanın. Teröristlerle masaya oturdunuz. Bize de diyorsunuz ki terörsüz Türkiye istemiyor musun? Ben elbette ki terörsüz Türkiye'yi kim istemez? Elbette ki istiyorum. Ama ben teröristsiz Türkiye'de istiyorum. Ben Abdullah Öcalan'ın yol göstericiliğinde tanzim edilmiş bir süreçten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve Türk milletinin hürriyeti ve istiklali adına doğru bir şey çıkartılacağına inanmıyorum. Biz bu filmi daha önceden de görmüştük çünkü. Teröristlerle madem masaya oturmak bunu yapanların bu kadar hoşuna gidiyorsa kendilerine hatırlatmak isterim. Akıllı bir insan bir yılana aynı delikten iki defa kendini ısırttırmaz. Buna benzer bir şeyi yaptınız, yaptınız ve hitamında milletimizin başına ne geldi, sizlerin başına ne geldi gördünüz. Bu yılanlar tarafından zehirlendiniz. Şimdi aynı maceraya yeniden soyunuyorsunuz ve önünüze koyan projeyi yaşama geçiriyorsunuz aslında. Bugün terörsüz Türkiye diye bize yutturulmaya çalışılan şey, Büyük Orta Doğu Projesi'nin yaşama geçirilmesi ve sınırlarımızda teröristan kurma ülküsünün hayata dönüştürülmesidir.
O masaya oturduğunuz bu adamlara sordunuz mu? Hangi emellerinden vazgeçmişler? Silah bırakma, o sözde kongrede sözde bir bildiri hazırlamışlar. Silahları bırakacaklarına dair, nasıl bırakacakları da belli değil de bırakacaklarına dair bir açıklama yapmışlar. O açıklamada bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasına, ki o anayasa üniter devlet yapımızın inşa edildiği anayasadır. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasına, Lozan'a atıfta bulunuyor ki Lozan, hepiniz biliyorsunuz, bu ülkenin tapu senedidir. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasında almış olduğunuz kararlar ve Lozan'da tarihe şerh ettirdiğiniz olaylar münasebetiyle biz silahlı mücadeleye başladık size karşı diyor. Yani Türkiye'nin üniter devlet yapısına, milli birliğine ve tapu senedi niteliğindeki Lozan'a dil uzatıyor. Ayrıca bu toprakları kanlarıyla vatan yapanların torunlarına da işgalci, imhacı, soykırımcı iftirası atıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler de devlete bu iddiayla saldıranlara karşı tek kelime bile etmiyor. Çünkü dev, devlet aslına bakarsanız yönetilmiyor. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsam P K K kongresinden çıkan bildirgeyi okumadan yırtar, çöp kutusuna atardım. Bütün bunlar milletin bilgisi dışında gerçekleştiriliyor. Kimsenin olup bitenlerden haberi yok. Sizin haberiniz var mı, nasıl oluyor? Ben bir siyasi partinin genel başkanıyım. Ayrıca bu milletin oylarıyla seçilmiş milletvekiliyim. Benim partimin parlamentoda grubu var. Dolayısıyla devlet tarafından bilgilendirmeyi hak edecek bir iradenin ve duruşun da sahibiyiz biz. Bana daha bu zamana kadar böyle böyle bir konunun üzerinde çalışıyoruz. Gelişmeler bu boyuttadır diye bilgilendirme yapma teklifinde bile bulunmadılar. Yani Müsavat Dervişoğlu'na ve İYİ Parti'ye gelmediler ama Dem'i, Kandil'i, İmralı'yı su yolu yaptılar.
Şimdi vatandaş da bize soruyor neler oluyor? Ne oluyor bilmiyorum ama hayra delalet edecek bir şey olmuyor. Bir ihanet planı var. O ihanet planını bozma görevini Türk milleti İYİ Parti'ye ve Müsavat Dervişoğlu'na verdiyse o görev bilinsin ki yerine getirilecektir. Şimdi bu DEM denen parti biliyorsunuz, yani bunu söyleyen ben de değilim. Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi, onun partisinin sözcüsü de Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli de her fırsatta bu DEM denen partiyi, eski adıyla H D P olan partiyi terör örgütünün uzantısı olarak tanımlıyorlar. Şimdi bize bilgi vermesi gereken merciler, siyasi partilere bilgi vermek için DEM denen o terör örgütünün uzantısı olduğu iddiasında bulundukları partiyi üçüncü tur görüşmelere çıkardı. Şimdi bana da diyorlar ki siz bunlarla görüşmeyi tale-, görüşmeyi kabul etmiyor musunuz? Ben görüşürsem sizin başınızı yere eğdirmiş olmaz mıyım sevgili Karabüklüler? Siz benim başımı hiç yere eğdirmediniz. Allah şahit olsun, siz de burada şahit olun. Ben de sizin başınızı yere eğdirmeyeceğim. O cihan, cinayet şebekesiyle hiçbir yerde yan yana görülmeyeceğim. Neyi konuşacağım ben bunlarla? Neyi konuşacağım? Üniter devlet yapımıza saldırıdan vazgeçtiniz mi? Yok. Dörtlü kanton hedefinizden vazgeçtiniz mi? Yok. Çok dillilikten vazgeçtiniz mi? Yok. Çok bayraklılık anlamına gelen federasyon ve konfederasyon hedef ve idealinden vazgeçtiniz mi? Yok. Sen hiçbir şeyden vazgeçmemişsin. Ben de sanki savaş kaybeden bir milletin ferdi olarak senin karşına çıkacağım, öyle mi? Ben yüz yıl önce Batı emperyalizminin devletlerine karşı direnç gösteren kahraman bir milletin evladıyım. Dün onlar ne yaptıysa biz de bugün onu yapacağız.